Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün çok farklı, bizim dahi akıl edemediğimiz tuhaf bir içerikle geleceğiz. Şimdi arkadaşlar şöyle.
Devam abi devam, ben izlemeye geldim.
Durunca ben de geçecek gibi.
Seyircimiz. Yok abi.
Şimdi arkadaşlar şöyle, elimizde 10 tane kağıt olacak. Bu kağıtlara yoldan geçen 10 kişiye kız erkek fark etmeksizin görev yazdıracağız.
Davetli olur mu?
<laughs> Ona düşünmedik bak, pardon, bak bu soruyu beklemiyorum.
Burada 10 tane görev yazılacak ve biz bunu gördüğünüz gibi Ayhan'ın elinde duran kavanozun içine koyacağız. Şöyle ki arkadaşlar, yazılan görevi ben, Ayhan ve kameraman olmak dahil kimse görmeyecek, kimse de bilmeyecek. Sadece buraya atılan 10 tane görev içerisinden 2 tane ben çekeceğim, 2 tane de Ayhan çekecek.
Sıçtık.
Eğer bu iki görevin ikisini de yapamazsak, yani tek tek mesela göreve baktık yapamayacağımızı anlarsak acılı çiğ köfteyi yiyeceğiz. Aşırı acı olacak.
2 gündür böyle açım. Bugünü bekliyorum.
Ve daha sonra farklı bir görev çekecek. Şimdi videomuza geçelim. Videoya geçmeden önce ne diyorduk Ayhan?
Kazamız mübarek olsun. Ne diyeyim?
Arkadaşlar kanala abone olmayı, yorum yapmayı ve like atmayı unutmayın.
Ha. Gidin imanınız var, haberiniz olsun. <laughs> Allah rızası için.
Dur Allah karıştırma şimdi.
Arkadaşlar girişimizi yaparken paketli bir arkadaşımız videoya dahil olmak istedi. Gördüğünüz gibi. Şu an bu arkadaşımız bize görev verecek. Şu çocuğun kafası ıslanmasın yeter.
Baba kafası tanımasın, ben nefret ediyorum.
<laughs> Alışacak biraz. Yazdın mı?
Ama o demirim, ben de demir.
Parasını sen. Dur amcanın oğlu demir.
Akraba çıkarım ben gidiyorum.
Akraba gibi. <laughs> Biz akraba gibi.
Az önce girişimizden de anlamışsınızdır.
Baba gönlünden ne koparsa. <laughs> Gönlünden ne koparsa. Yok yok öyle.
Şimdi dur dur.
Oo, <laughs> adam kral ya. Eyvallah kardeş.
Ayhan ömrü hayatında gördün mü böyle?
Oğlum mavi de görmedim.
İban varsa oradan da atarım.
Eyvallah.
Hayvanı yaz TR 0 0.
Yaz, al, fark etmez. Canın istediğini yaz, biz görmüyoruz.
Bak.
Altına da adını yaz ama.
Yazdı. Bunu da yazdım.
Katladın mı?
Kazamız mübarek olsun.
Bundan sonra.
Deminki de soy ismi Demir'di.
Ulan az önceki de demir, sen de mi demir?
Aha bu da demir.
<laughs> Arkadaşlar ben Demirler Cumhuriyeti kuruyorum.
Ne kadar akraba var hepsi burada.
Bak benim
Bugün de ünlü oldu.
Ben videodan
aşireti görüyorsunuz mu? Bak bunlar demir ha.
<laughs> Adam da bugün de ne olduk diye. Çok şükür bugün de ne olduk diye.
Şimdi alın baba. Bak bunu alın. Buna ortaklaşa bir görev yazın.
Aynen. Normal bir görev yani.
İstediğiniz yazın.
Şöyle yap, böyle yap falan diyor.
Biz bunu görmeyeceğiz. Şuraya geçin. Altına da adınızı yazın.
Gel bakalım.
Adınızı yazın.
Tamam.
İkinizin de ismini yazın.
Yazdın mı?
Hadi baba siz hayatınızı mı yazdınız? <laughs> Herkes bir saat oldu.
Beni çekiyor mu?
Çekiyor şu an kadrajı.
Yaklaştır lan şu adamı. Amına zoom yaptı lan.
Odak yap.
Adını soyadını söyle.
Yusuf Göktürk.
Yusuf Göktürk. Genç kızlar etiketlesin. Mafya mı? Aha bok yedik amına koyayım.
<laughs> Aa mafyayım.
Kendinize iyi bakın.
Hadi Allah'a emanet.
Sigaranız var mı ya abi?
He? Adam müptezel çıktı ama. İçeri bak, içme.
Gençler sigara içmeyin. Sağlığınıza zararlı. İnsanı öldürür.
Evladını sikeyim az sonra damardan.
Hemen ölmek istiyorsanız da için amına koyayım. Evet arkadaşlar, şu an 4. görevi yazdırmak için gördüğünüz gibi gezinirken arkadaşı gördük. Bize şu an bir görev yaz, istediğin şeyi yazabiliriz. Ama biz görmeyeceğiz. Ne düşünüyorum biliyor musun?
Akşam olsa da yatsam.
<laughs> Gel. Bak eyvallah, teşekkür ederim. Rica ederiz. Arkadaşlar şu an 5. görevi yazdırmak için yolda arkadaşımıza rast geldik. Ceza da olur, ödül de olur. İstediğin şeyi yazabilirsin.
Tamam.
İstiyorsan sırtımda yaz.
Valla adını da okuyabilirim de sağ.
Lan bunlar ne yapıyor diyorsun?
İnşallah yazın okuruz, ben onu düşünüyorum.
Çivi yapısı gibi değil mi?
<laughs>
Ama sen...
Nereye oraya mı atayım? Ben dayanamadım, uyudum.
Aynen.
Onu yapalım.
Vatana millete hayırlı olsun. <laughs>
<laughs> Hayırlı olsun tüm millete.
Eyvallah, sağ olasın kardeşim. Hadi
Allah'a emanet olun,
Hadi bakalım görüşürüz.
görüşürüz.
kendinize iyi bakın.
6. görevimizi almak için şu an Rahim Hatun Meydanı'na geldik. Bir tane esnaf abimiz var. Dedi ki ben size görev veririm ama yazamam dedi. Bu abim az sonra Fatih'e görevi söyleyecek. Fatih yazacak ama biz bilmeyeceğiz.
Aynen biz görmeyeceğiz, biz duymayacağız.
Aynen.
Bu kameraman.
Sana desin ama kulağına da abi. Kulağına söyle Fatih yazsın. Acaba ne dedi?
Sen bakma.
Bu arada abinin soy ismi de Demir.
Bakma bak. O abi senin de misin?
Harbi mi? Abi biz de demiriz ha.
Abi.
Evet arkadaşlar, 6. görevimizi almıştık. Şu an 7. görevimizi sizin ortak kararınızla alacağız.
Çiğ.
Şu an karar verdiniz mi? Kim yazdı?
Ali yazsın. Ben de yazdım, çok kötü lan.
Benim elim ağrıyor.
<laughs> Benim yazım çok kötü lan.
Ver abi ben yazayım.
Benim elim titriyor.
Okunacak bir şekilde yazın da biz okuyoruz. Tamam mı? Okunmazsa görev iptal.
Abi bir şey mi yapacağım?
Tamam bük şimdi biz görmeyelim. Heh.
Yarışma ne olacak ama?
Geçtik hadi. Vatana millete hayırlı olsun.
Eyvallah.
Arkadaşlar şu an 8. görevimizi yazdırmak için emmimizi gördük.
Yılmaz abi.
Emmi Yılmaz mıydı ismi?
Gençlik yılları, Yılmaz Güney'in gençliği.
Yılmaz Güney'in gençliğiymiş emmimiz.
Evet.
Şu an emmi biz görmeyek. Sen bunu al.
Tamam.
Buna istediğini yaz, altına da adını soyadını yaz.
Tamam kardeş.
Yılmaz Güney'in gençliği emmi neyle?
Sen çekme beni, gülme. Andırmayı gülme. Öyle bir şey yazdım ki akıl işi.
Emmi çok merak ediyorum.
İnşallah ben çekerim onu.
Ah, öyle bir şey yazdım ki.
<laughs>
İsim olarak Yılmaz Güney mi yazdın altına?
Aynen.
Tamam. Ona özellikle bakacak.
Ona özellikle bakın.
Tamam emmi.
Seni de çekebilirim. Müslüm Bey, Müslüm Baba.
Sağ olasın emmi. Teşekkür ettik. İyi günler emmi.
İyi günler abi.
Evet arkadaşlar, şu an 9. görevimizi yazdırmak için arkadaşları durdurduk. Kafanıza göre istediğiniz şeyi yazın.
Katlayıp cam fanusun içine atıyoruz.
Katlayıp içine at.
Tek tek çekeceğiz, yapacağız görevi. Teşekkürler.
Elinize emeğinize sağlık. Teşekkür ettik.
İyi günler.
Şimdi sizden görev yazmanızı istiyorum. İstiyorsanız bir konuşabilirsiniz. Ortaklaşa bir şey olmak için. Biz görmeyeceğiz.
Biz duymayacağız, görmeyeceğiz. <laughs> Ben bana kafaya koydum.
Hayır, sen beni çok yakın.
Teşekkürler.
Teşekkür ediyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an 10 tane görevi yazdırdık. Bu görevi çekerken başımıza bir şey gelebilir veyahut da her an her şey olabilir. Evet arkadaşlar, şu an Cumhuriyet Meydanı'na geldik. Ayhan nasıl hissediyor?
Kötü.
Oğlum sana bir de kamp sandalyesi verdim rahat olsun diye.
Oğlum he ya bu iyiymiş kanka, ben bunu alayım.
Ben sandalyeyi yan taraftan arakladım, baktım kimse yok.
Mekandan sandalye çarptı.
<laughs> Taş kağıt makas yapak, ilk önce kim çekecek?
Tamam ama kırk altımı işeyeceğim, heyecanlı.
<laughs> Hadi.
<laughs> Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Ananı sikeyim. <laughs>
İlk sen çekeceksin, sonra ben. Çek ilk görevi.
Hayatımın yanlışını yaptığım anlardan birisi bu an bence. Şu elimin gibi çok çekeyim minnak çünkü.
Ben de seçtim. Ayhan seç bir tane daha. Tamam. Bir tane daha seçiyor.
İki oldu bak.
Tamam. İki dedik bak.
Hile yok.
İki görev.
Aynen. Ananı sikeyim.
Evet arkadaşlar, ilk görevi açıyoruz.
<laughs> Amin dayı, amin kurbanım olayım senin.
<laughs> Ya oğlum ya.
Yarrağını yerim senin yarrağını.
Dayının yazdığı buna çıktı ya.
Allah size güzel kız versin Yılmaz Güney altına imzasını almış.
Oğlum. <laughs> Allah yazdığını gördüm, dedim ki ne kadar kötü bir şey yazabilirler dedim.
Allah sana güzel kız versin dedi.
Adam iyi bir şey yazmış.
Amin dayı.
Allah.
Ellerinden öperim. Teşekkür ederim. Bu burada kalsın.
Şu muydu? Herhalde şuydu ilk çektiğimde. Birinin camına taş atıp kaç. Ökkeş anda anlamadım, yaklaşsana bir.
Ben de anlamadım.
Arkadaşlar görmediğimiz için böyle bir şey yazmış. Şu an çözmeye çalışıyoruz. Ayhan sizin eve taş atsam sayılmıyor mu? <laughs>
Camın parasını ödersin kanka, sıkıntı yok.
Ne yazmış?
Sokaktan geçen birine kolye hediye et. Gökhan Demir.
<laughs>
Ananı sikeyim.
Neyse. Şunu da çekeyim de belki pas hakkımı kullanırım.
Ben kullandım baba pasaklı. Ama iyi şeyler çıktı ya. Kurbanım dayı sana.
Yoldan geçen birine döner ısmarla demiş. Bunu kesin birinci çocuk yazmıştır. <laughs>
Aynen muhakkak.
Döner siparişi götürmeye çalışan çocuk.
He.
Samet Demir diye biri yazmış. Tamam.
Çocuğun soy ismi Demir'di ya.
Ben bunu yaparım. Sıkıntı yok.
Sokaktan geçen birine kolye hediye et.
Bunu da yapacağım.
Gökhan Demir. Gökhan senin selamlıyorum buradan.
Sen bunda pas mı kullanıyorsun? Sen bunda pas mı kullanıyorsun?
<laughs> Buna pas kullanıyorum.
Tamam.
Hala döküyor. Tamam dökme.
Oğlum sonradan geliyor acısı lan. Ha.
Çek ben bir tane daha. Ver burada.
Baba şunu merak ettim. Kıyıda köşede Anıl mı?
Tamam.
Ah.
Bırakıyorum.
Aynen.
Aç bakayım. Ne çıktı?
Yapmam ki. Ben istifa ediyorum.
Havuzda yüz çok sıkıntı ise başını suya sokma yazmış. Ha şimdi anladım.
Yapmam ki.
Anıl mı ne? Anıt mı ne yazmış? Anıl yazmış.
Ana.
Biz buraya acı çekmeye mi geldik? Bunun karnını doyurmaya mı geldik?
Ama güzel olacak. Acısı gittikten sonra karnının doyduğunu hissediyorsun.
<laughs> Bas dedi.
Çiğ köfteden çok acı oldu.
Oğlum şuna bak ya.
Oh. Bir tane daha çek.
Bir tanesini sık. İki tane sıkma.
Sen niye kolyeyi yapmadın?
Ne bileyim ben ama.
Bir sonrakine geliyoruz.
Sesine.
Çek bakayım Ayhan.
Sen de pas dedin.
Ben demedim.
Amanı sikeyim seni. Oğlum ne kadar mantıksız şeyler geliyor şunlar.
Aga bunu yapamam be.
Abi ya içilir mi bu?
Bunu yap.
Şuna bak ya.
Ya oğlum sadece bir tane bir tane.
Fatih sen mi yazdın lan bunu? Doğruyu söyle.
Çiğ yumurta iç. <laughs>
Çiğ yumurta iç sen mi yazdın? Çiğ yumurta içilir mi oğlum ya?
Aga bak bunu yap.
Nasıl içeyim oğlum? Midem bulanır benim.
Oğlum yapacaksın sadece şu bak, ağzını açacağım, biz kıracağız. Ağzında cürt diye yutacaksın. Lan normalde bunu sesi için içiyorlar.
Yok abi ben içemem.
De.
Pas.
Yok, hakkı bitti.
Pas yok.
Pas hakkı bitti.
<laughs> Pas.
Pas yok.
Sen acıyı yemezsin mi acıyı istemiyor musun?
Mesken halinde tutup
Sen onun rakibisin ha.
kendi bir yalan. Acı.
Tamam lan pas diyorum oğlum. Başka ne yazdılar bilmiyorum ki.
Acı arkadaşlar öyle böyle değil ha. Annem. Acıymış ki. Buraları kesersin. Sikerim. Yandım götüm tutuştu diye bağırdım.
Oo ne kadar acı.
Oo ne kadar acı. Oo ne kadar acı. Ne kadar acı. Oo, yanıyorum. Al ökkeş suyu. Flash TV oyunculuğu. Severiz.
Arkadaşlar Ayhan yarım saatten beri oyunculuk yapıyormuş. <laughs> Oğlum adamlar acı diye verir, acı değilmiş lan.
Oğlum buraları kestim seni amına koyayım. O kadar oyunculuk yaptım ben. Acı değil oğlum o kadar.
Acısı hafif var da çok acı değil.
Hafif ya o kadar değil. Ama genzime geldiği için ben biraz acı oldum.
Alsam şunu mu? Bu elime.
Seçtin oğlum bir defa. Ben öyle bir şey yapmadım. Bak şimdi en kolay bir şey çıkar.
<laughs> Oğlum adam yazmamış, yazdık diye bizi trollemiş.
Bırakıyorum ben bunu.
<laughs>
Adam dedi ki bana, tuzu dedi, yumurtayı kır böyle dedi, içine, aa döküyordum lan tuzu. Karıştır dedi, tek çırpıda hiç miden kalkmaz dedi. İnşallah komple kırılır da ebenin.
Direkt yut. Sana bir şey diyeyim mi? Yut yut. Yut bak gitme oraya. Gel gel. Sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8,5, 8,75, 9, 10. Ben şu an yuttum zaten. Sana bir şey diyeyim mi? Bu çocuk yemek normalde az pişmiş yumurta bile yiyemiyor.
Bir de sayıyor ya 1 2 3 diye. Ben altta can çekişiyorum. Arkadaşlar vallahi içemedim. Çok iğrenç bir tadı var. Midem kalktı. Ağzım içi şu an bok gibi. Yumurta iğrençti. <laughs>
Şimdi bir dönerciye gideceğiz. Görevde yazılan şuydu. Sokaktan geçen birine döner ısmarlaydı. Şu an bence kimseyi bulamayacağımızı düşünüyorum ben. Onun yerine herhangi bir dönerciye gidelim. Yemek yiyen birinin hesabını ödeyelim.
Kalabalık bakamıyorum.
Ya tamam normal verin. 1,5 vereyim ben. Tamam 1,5 vereyim ben gideyim ben. Daha da başka bir şey istemiyorum. Hayırlı işler kolay gelsin. Hadi gidelim. Abi hayırlı işler kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Eyvallah.
Fazla vermesin.
Şimdi niye?
Tamam işte fazla vermesinler diye.
Kardeşim kolay gelsin. Adama da söylersin afiyet olsun. Gördüğünüz gibi hesabı ödedik. Arkadaşlar böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı, yorum yapmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, esenle kalın, hoşça kalın.
Bay bay.
<laughs>